Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bugün Minecraft oynuyoruz. Ee, bunu ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bil, e, diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Oyuna geçelim şimdi.
Evet, girdim ben.
Oyun yükleniyor. Oyun yükleniyor.
Evet.
Evet, şimdi klasik başlayalım. Aa, ağacık. Anne içime girme.
Evet, ağaç. Tamam, sen ağacı kır. Sen bana sonra paltalarını ver.
<clears throat> Benimki hala bağlanmadı. Her zaman olduğu gibi.
Ya videoda bari yapma ya.
Niye ben hep en sona kalıyorum? Hala yokum. Ben size niye bağlantınız yok arkadaşlar?
Video, video.
Bekliyorum. Aşağı zıplıyorum. Hop.
Benim çıkıp tekrar geri gelmem gerekiyor galiba. Biz daha şansımızı deneyelim.
Haktan, Haktan bu konuda çok yetenekli ama ben de o yeteneği Haktan'dan aldım.
Al anne. Evet, da.
Evet, sonunda ben de
İstiyorsanız istiyorsanız Roblox da gelir, Brawl Stars da gelir.
Devam ediyorum.
evet ben de katıldım.
Baba Ayaz al sen şunları, neredesin? Baba arkana bak, buradayım, al şunları.
At yavrucuğum.
Al bakalım. Odunları verdim.
Ya odunları ben alacağım baba, odunları ver bana.
Evet, şimdi benim odun yok. Ne vuruyorsunuz?
Aa, burada tavuk var. Gel buraya bakayım.
Evet, görevimiz ne?
Yaramaz.
Haktan Bey?
Ev yapacağız.
Ne kırmamız gerekiyor, odun mu?
Koyun bulmalıyız.
Ama öncelikle yatak yapmamız lazım. Koyunları bulup gece olduğu zaman, yanlış mı düşünüyorum?
Dırırından dırırından. Be Koyun lazım.
Doğru.
Koyun. Şuradan ben taş alayım.
Oğlum gel istersen, kaybolma, karşıda bir oyun gördüm.
Zaten videoyu ben çekiyorum. Arkadaşlara ben göstermeliyim.
Aa, koyun değilmiş, kurtmuş ya. O da beyaz ya.
İnek çıktı.
Kaybolmak istemiyorum.
Nerede? Koyun, koyun. Me, koyun.
Ama bir ormanlık bir alan olduğu için bulmamız zor.
Baba gerçek koyun sen misin yoksa?
Arıyoruz koyun. Me.
Biraz
Taş ya, taştan yapıyorum, gelin.
arazi, ben tavuk buluyorum ya. Arazi biraz boş alan olması lazım.
Taştan yapıyorum. Rum rum.
Şu an iki tane tavuğum var.
Hala bir koyun bulamadık.
Tamam. Bunları ayırırım.
Evet, maalesef. Yok.
Bence bir boş araziye gitmemiz lazım. Burada hiçbir şey yok.
Hı hı.
Hadi gidelim mi?
Evde yapmalıyız bu arada. Bura bir adada mı yaşıyor? Ben bir tekne yapıp başka bir yerlere mi gitsek?
Sen nasıl istersen. Ben arkandayım.
Biri nerede? Baba gelir misin? Ne yapıyorsun orada?
Geliyorum. Hiçbir koyun da göremedik. Kuzu da göremedik. Hiçbir şey göremedik.
Oğlum gemi yapıp ama gemi iki kişilik değil mi oğlum?
Evet. O zaman birini bırakacağım, sonra diğerini de alacağım ben.
Ama karşımızda ada yok ki oğlum. Nereye gideceğiz?
Baba ada buluruz.
Ben odun kırmaya devam ediyorum o zaman.
Tekne yaptım iki kişilik ama. Şunu alalım.
Şimdi kötü tarafı da gece olacak. Daha koyun bulamadık.
Baba sen bana bin, ben anneyi de getireceğim. Bin baba bana.
Akşam olduğu zaman zombilerle savaşmaya hazır olun.
Ya da durun, bir adaya gitmeyelim. Ben bu buranın etrafına bakayım bir şeyler var mı diye.
Bir karşıda bir ada var oğlum. Gördün mü?
Hı hı.
Ya ben burada yalnız kaldım. Korkarım. Kurt da var. Bir saniye.
Köpek o.
O köpek mi? Neredesiniz? Hiç koyun yok.
Anne arkana bak.
Aa, burada bir tane koyun ölmüş, aldım.
Arkandayım. Şimdilik bak. Kurtlar bu arada koyunları yiyor anne.
Evet. Gördüm orada bir tane aldım.
Bak şuraya ben klasik bir ev yapacağım şimdilik.
Tamam, sen başlayabilirsin. Ben etrafa istersen bak bunları vereyim sana. Neredesin? Al bunları. Pişirmek mi istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Bir saniye.
Hı hı.
Ama biz çok fakiriz ya.
Hakikaten hiçbir tane yerde şey bulamadık koyun.
Aha, bir tane daha yok. Bu da şeymiş, kurtmuş ya. İki tane kurt var. Üç, üç tane kurt var. Ama kuzu yok.
Köy bul, köy, köy gördüm bu arada ha.
Nerede?
Nerede?
Şurada karşıda.
Gidelim mi?
Gelin. Bakın şuradan. Orada uzakta bir köy. Buradan böyle dümdüz giderseniz bulursunuz.
O nerede köy?
Bak böyle buradan dümdüz giderseniz bulursunuz. Dümdüz gidin oradan. Ya oradan gidin diyorum. Beni takip etmeyin.
Niye köye gidiyorsun sen buraya ev yapıyorsun?
Odun lazım mı?
Hızlı ilerlemen için şu tuşu iki, iki defa basman lazım.
Her yer kurt. Kurttan bize kuzu mu kalmış?
Ku, kurtlar koyunları yiyor.
Çok zevkli bir oyun ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Kendin her şeyi, ağacını, yemeğini. Yani kötü tarafı şimdi gece olacak. Ben geceye taktım kafayı. Şurada mağara var aslında. Mağaraya da girebiliriz. Haktan sesin çıkmıyor.
Evet, ev yapıyorum çünkü. Siz buldunuz mu köyü?
Ben şu an köye doğru gidiyorum. Yatak falan bir şeyler varsa alıp geleceğim. Yoksa...
Baba sen ne yapıyorsun?
Odun kırıyorum.
Ha.
yirmi tane odun aldım.
Merhabalar köylüler. Sizden
Anne köylüleri ben getireyim mi buraya ya?
Al sana yirmi tane odun daha vereyim.
burada yatak yok.
Anne sen köylüleri soy, ben köylüleri buraya getirmeye biliyorum.
Bir saniye, bir öncelikle yataklarını bir alayım ben bunları. Bize öncelikle yatak lazım.
Nerede köy, yakında mı?
Baba sen boş ver.
Ya ben de gördüm.
Sonra seni kaybederiz oyunda. Ya şaka gibi evden çıkamıyorum. Deli oluyorum böyle oldum ya. Aa.
Tamam, yakınmış köy.
Oğluş bana bir yardımcı olur musun? Şu evden çıkamıyorum ben. Niye böyle oldu bu? Bak.
Kapıyı kırayım o zaman, ne yapayım?
Yan tarafta sağda solda kasa var ya.
Ev güzel oğlum. Baba siz köye gidin, ben de geleceğim. Odun topluyorum ben şu an.
Oo, burada kasalarda elmalar, demirler. Burası baya,
İyi top topla.
burası baya zengin mi söyleyeyim size. Bir tane daha yatak alsam geleceğim.
Selamünaleyküm dayı, ne yapıyorsun? Yatağın yok mu? Ya ne var ya?
Dun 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 dun. Herhalde bu video yirmi dakika olacak.
Bunda bir şey yok ya. <clears throat> Allah.
Ev yapalım.
Tamamdır. Ne yapayım?
Selam aleyküm.
Geleyim mi yanına?
Burada güzel bir yatak var.
Gelebilirsin. Evi yaptım çünkü.
Bence yeterli bu.
Bir de şuradan taş kırayım.
Şimdi nereden geldim ben? Karşı taraftan.
Kaç tane yatak aldınız?
Üç.
Aa, şey var. Kömür var. İyi. Kömür de toplayalım. Toplayalım.
Sen köye mi dönüyorsun?
Evet. Hadi gel. Akşam olacak birazdan. Tuşa, iki tuşa birden bas.
Anne hadi o kendi oyununa bak. Dun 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 dun. Şöyle şöyle şöyle. Ev bence çok güzel. Diğer bö- diğer bölümde demir madene gideriz değil mi?
Senin nereye gidiyor?
Bir saniye.
Hı?
Ha, şeylerim duruyor.
Diğer bölümde madene gideriz.
Bak akşam oluyor. Tamam anneciğim.
Akşam oluyor, hadi gelin.
Geliyorum.
Evde çok güzel oldum.
Aa, deniz kaplumbağaları da çıkmış.
Baba boş ver şimdi deniz kaplumbağayı. Gel akşam oluyor, öleceğiz.
Geliyoruz.
Niye bu kadar şey açtın?
Siz yüz kilometreden gel. Aa gel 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 eve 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 eve. Gelin.
Kapısı nerede?
Ön, ön tarafta. Kapı yok bu arada odun olmadığı için.
Aa, bende bir kapı var ama.
Bir kapı mı var sadece?
Evet.
Bana mavi mi aldınız?
Hepsi mavi galiba.
Aa kask.
Ah. Bir tane de ben taktım. Nasıl oldu?
İyi. Anne bak sen şu e, morda yat.
Tamam.
Ben mavide yatayım.
Bayağı yorulduk ama ya.
Bu arada zombi geliyor. Biri koruyasın. Baba.
Oo.
Lan birbirimizi öldürecek.
Hadi yat yat yat.
Uyu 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 uyu. Mor yatakta uyudum artık neyse.
Yatab Oldu, ben yatabildim.
Baba sen uyuyacak mısın eğilmeden kalkıp? <laughs> Allah'ım ya.
Ne zamanki halim? Ortalığı karıştırmazsam olmaz.
<laughs> Tamamdır.
Buraya niye meşale koydunuz?
Kapı yok.
Şu an ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Taşlar mı yapıyoruz? Ocaklar yapılmamış.
Ben köye gidip biraz malzeme alayım geleyim.
Hak. Oğluş, oğluş ne yapmam gerekiyor?
Anne bana odun toplayıp. Anne bak şurada taş topla biri. Bir odun topla bir de taş topla, tamam mı?
Taşlar nerede?
Taşlar şurada. Bak gel. Su var burada ama kömür de var burada. Buradan.
Hmm.
Nasıl ikisi hızlı gidiyordu bunun? Şöyle.
Şu üsttekine tıklıyorsun iki defa. Ha. Ama tabii ki tıkladığın zaman parmağın. Ha. Şimdi oldu. Ben babadan daha yetenekliyim değil mi anneciğim?
Hı hı. İskelet öldürdüm o kadar. Hiçbir şey çıkmadı içinden. Evi ikinci kapısını da yapayım bari. Bir kapılı ev.
Ben kır.
Anne acil odun topla. Öleceğiz açlıktan.
Oo. Ben burayı kırdım. Sular, dereler üzerime üzerime geliyor.
Dun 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 dun.
Ben kurtuluyorum abi.
Bu arada biz fırın yapmayalım. Direkt e, ateş yakalım. Onda pişirelim yemekleri.
Aa, ben burada bir tane iskelet. Ay, iskelet var.
Öldür.
İmdat. Ben,
Creeper da var. Creeper var.
Allah Allah.
Creeper var. Anne Creeper var. Yürü git lan.
Hadi git kızım.
Hadi gel, hadi gel. Hadi ne oldu? Hadi patla. Boom. Suda olduğu için hiçbir şey olmaz.
Niye kıramıyorum?
Ben direkt ateş yaktım.
ben istersen bende on tane şey var.
Ateşte pişireceğim. Bak ama ben ateş yaktım.
Fırın yapabilirim.
Yok ben ateş yaktım. Ateşte pişiririz.
Ama demirler de var bende, o yüzden.
Biz kırılan camları toplayamıyor muyduk? Maalesef.
Kırılan cam yok, kırılan camlar gelmiyor sana zaten. Bak size koyuyorum dem ta taştan alırsanız.
Sandık yapıyorum, fırın yapıyorum. Doğru mudur?
Ben yapmıştım sandık zaten.
Bak. Ama nereye koymam gerekiyor? Al ben sana vereyim.
Aa etler oldu. Yam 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 yam. Yam yam yam.
Al. Al ben sana vereyim anneciğim.
Anne şu an alamıyorum. Küçücük yere atıyorsun. Al anne sana da bir tane.
Tekrar atıyorum.
Küçücük ya. Küçücük yere.
Ay, ne oldu bana ya?
Ateşte yandın. Ateşe gidersen.
Ne oldu? <clears throat> Yürü be.
Bugün atacaksın mı? E tamam.
Buraya koydum. Burada bunları <clears throat> pişirmek istiyor musun?
Evet pişir ama odunumuz çok az. Aa burada bir tane koyun var beleş.
Bu neden pişmiyor?
Neyi pişmiyor?
Aa, bu zaten pişmiş. Dur.
Hmm.
Zaten pişmiş.
Şu eti de koyalım.
Ondan dolayı.
Dun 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 dun.
Şimdi <clears throat> bitirsek mi? Sen hiç sessiz kaldın bayağı bir.
Bitirelim mi şimdi?
Neden efendim?
Ee, videomuzun sonuna geldik.
Kaç dakika oldu?
Videomuzun sonuna geldik. Baba sen de geleceksin mi?
Evet.
Videoyu bitireceğim hadi.
<clears throat> Koşturarak geliyorum.
O değil de ben çıktım ya.
Video elli, elli dakika sürdü galiba hadi.
üç yüz yirmi kilometre hızla geliyorum şu an.
<laughs>
Anne geri katıldı.
Ya anne sen niye oyuna girdin?
Anne atıldı, anne katıldı. Anne, anne atıldı, anne katıldı. Bir de ne oluyor bana? Kim o?
Aa, yine geldim. Hadi hep beraber o zaman bir araya gelelim.
İlk davim var.
Ama çok güzel yaptık ama kısacası gerçekten evimiz muhteşem oldu.
Bu a, e, bunun ikinci bölümünü istiyorsanız çekeriz yani.
Hayatta kalma bir.
Babiş, Babiş, Babiş ortalıkta yok her zamanki gibi.
Hayatta kalma bir.
Arazi işlerde.
Neredesin?
Geliyor.
Anne kaskını koyabilir misin?
Ay pardon.
Benimki bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor. Yine kaçtı oyundan çıktı. Yine girdi.
Çok heyecanlanıyorum ben Minecraft oynarken.
<clears throat> Evet, elleri ayakları titriyor.
Baba sen de elli Kore e, yüz kilometreden geleceksin herhalde. Ben buraya yol yapayım, sen direkt yoldan gel.
Evet. Selam aleyküm.
Kaskını koy anne.
Bir saniye.
Koyun eşyalarınızı.
Nerede sandıklar?
Koyun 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 koyun. Sandık burada koyun her.
Beni, beni itti baba.
Ateşe niye atıyorsun ya?
Kim o? Bana kim?
Sen at.
Arkadaş bana niye tekme atıyorsun?
Beni itti baba.
Öldü. Anne al eşyalarını. Kaskın bana geldi anne, ben koyayım.
Tamam peki oldu.
Şurada toprak var.
Fırın bile, fırın bile getirmişim.
Ay ben de yanıyorum.
Çıkalım mı isterseniz dışarı ya da vedalaşalım.
Al.
Ee,
Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.